Merhaba. Evet. Beyaz Yüz bir şey getirdi. Onunla oynuyor. Kemik parçası muhtemelen. Ee, <coughs> Bulut da büyük bir merakla ona bakıyor. Oyuna katılayım mı diye. Tabii <coughs> Beyaz Yüz bundan pek hoşlanmadı. Uzak durdu. Yavrular burada uyuyor. Koko ve e, muhtemelen yüzünü göremiyorum ama Komancı orada. Diğer kediler dışarıda. Evet, sabahın yoğunluğunu atlattık. <laughs> Kızı <laughs> üç sefer mama yedi. Hala mama istiyor. Birazdan çıkacağım. Yongrada'yı bugün ihmal ettik. Biraz küstürdüm galiba. Sabah erken verdim mamayı. O saatte yemedi. Ee, sonradan da Neferkiki ve Pamuk Prenses evde olduğu için diğer kediler de her seferinde başıma üşüştüğü için e, Yongrada'ya mama vermekte geciktik. Bu nedenle biraz kırgınlık yaşadık gibi. Onun gönlünü alacağız ama bakalım. Normalde bu saatte gelir bana sarılırdı. Şimdi bunu yapmıyor. Çünkü ikinci plana itildi. Aslında iyi bir sebebi vardı. Dediğim gibi e, Pamuk Prenses ve Neferkiki evde olunca ona yiyecek verme şansım yok. Çünkü dolabın üzerine o diğerleri işgal ediyor. E, dolabın üzerinde bir şey vermesem de e, e, başka kediler
Doğrusu için en çok içimden gelen sezgiye güveniyorum.
beyaz yüz değilse bile keleş ya da sürmeli e, e, önünden mamayı kapıyor.
Seçimimde de sezgime güvendim.
Durum böyle olunca biraz aksadı işler. Bu arada üçü de buradaymış. Ben sadece ikisini görmüştüm. Üç numara da burada. Ona keyfini bozmayayım. Gözünü bayağı bir toparladık ama hala gözü görme yetisini kaybetti mi etmedi mi bundan emin değilim.
Ama gözünü açabiliyor artık. Enfeksiyonu büyük oranda hallettik gibi. Evet, onları rahatsız etmeyelim. Hı? Comanche, Koko. Evet, sürmeli ve keleş dışarıda. İkisini ben dışarı atmıştım. <laughs> Onlar da e, bunu bir mesaj olarak algıladı muhtemelen, çekti gitti. Neyse, gelirler. Uzağa gideceklerini düşünmüyorum. Ama Yongrada'yı beslemenin de başka yolu yoktu. Keleşi ve sürmeliyi uzak tutmamız gerekiyordu. Sürmeli geri dönmedi. Keleş bir ara geldi. Ama e, ben onu biraz mıncıklayayım da deyince de çekip gitti. Gönlünü alayım derken çekip gitti. Evet, kedilerin böyle bir huyu var. Küsüyorlar. Küstükleri zaman da yapacak fazla bir şey olmuyor. Fazla zamanım yok gene. Ee, son hazırlıklarımı yapıp işe gitmek için yola çıkmam gerekiyor. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.